Evet arkadaşlar, <laughs> bugün Frig Vadisi yolculuğu başlasın.
Yolculuk nereye böyle? Yolculuk fazla uzağa değil abi. Eskişehir.
<clears throat> Grupta iki tane Hero, bir tane CRF, bir Tenere, bir Ducati var. Şimdi Hero'larla bunların içinden nasıl geçilir videosu çekeceğiz. CRF'ci oradan gülüyor. Geldi mi eldivenler? Onun iş eldiveni mi o? Güzel. Crossçu adamsın. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Lastik gitmeye başlamış.
O lastik daha bir 50 bin kilometre götürür beni. Yanlamayı seviyoruz biz.
<laughs> Yanlamayız. Aç traction'ı 8. seviye, ABS'yi 9. seviye. Ulan GS'lere bak. Yanına koydurmaz bu adamı. Fakirler gelmiş fakirler. Evet arkadaşlar, GS'ler gelmişler, şimdi kovalayacaklar. Pis fakirler motorları çektiler buraya.
Sana yaklaşmamak lazım ha.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, zengin arkadaşın hali başka oluyor, görüyor musun? Bavulla gelmiş, görüyor musun? <laughs>
2 sene mi oldu?
Adam virajda bavulları sürtüyor. Evet arkadaşlar. Şimdi dinlenme tesisinde RKN motor buldum ve test edeceğim. Sizin için test ediyorum.
İyi mi?
<coughs> Ekrana bak motorda ya. Motorun çalışma sesi güzel. Kaç bindeymiş bu? 600 kilometre diyor. Bunun 14.6 oldu.
Makine parasını böyle bedava.
Maşallah. Parasına göre bedava motor.
Aa.
Güzel motor. Yürümesi, titreşim falan. Güzel. Parasına göre bedava. Vites geçişleri falan bayağı şıkır şıkır. Makine başarılı. Güzel. Güzel güzel. Evet arkadaşlar, Ducati'ci arkadaş Hero'ya özendi. Virajlarda geçemeyince dedi ki Hero'yu ben kullanayım. Keramet Hero'da mı acaba?
Tamam
<laughs> Geliyor geliyor. Herkesin sesi. Kaç kişi bağladık şimdi maksimum? 4 kişi bağlandı. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Güzel de ses çıkıyor.
Ali abi gelmiyor galiba. <laughs> Geliyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Benim.
Oh, kamyonun.
Ne oldu bunun burasını yedin mi?
Muhammed dün düşürdü motoru.
İyi, iki parmak daha iyi.
Evet arkadaşlar. Tıngır tıngır teneke çalışıyor. İki kişi bağla. Bu 400 lira mı? Kaç para? Oha. Gerçi çorba içmedik bayağıdır dışarıda. Kaç para bilmiyorum. Biliyorsun. Konumu kime atacaksın? Aynen, ben hala anlamadım. Konum neyi atayım? Konumu açacağım. Ben atacağım anlıyorum. Her olana bak ya. Can ya can. <laughs> Evet, yılların eskimediği CRF de geldi. Biraz. DTC 4 ABS 8'de gidiyoruz. Baba baba Ali abiye bak. Woo! Ali abi öyle olmaz bak. <laughs> Aynı anda teker al. Evet arkadaşlar, Ducati'yi bana verdi. Benzini yokmuş, benzini doldurayım diye tuzak kurmuş bana.
Ama Forza sadece uzun yolda biraz da bundan
Kamyon gibi motor ya. İnip binmesi zor. Yüksek. Mustafa 6 numaralı pompa. Bu da var ya, bir dakika bir dakika yok. Biri kontak dönmüyor der, biri sigara içeceğim der, biri hoparlör düştü der. Oğlum bu nasıl depo lan, hala dolu bu motorun deposu. Seni bekliyoruz, hepimiz hazırız. Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Offroad modunu al. Offroad modu. Emniyet mensubu, iki emniyet mensubu konuşuyorlar. <laughs> İşte içeride bir emniyet mensubunun olması böyle. <laughs> Evet arkadaşlar, gezimizin üçte birlik bölümünü Sıra senin arka sinyaller orijinal. Led sinyal orijinal he. Woo. Woo. Shit.
Böyle güzel mi? Bakalım sağda da vardır belki. Böyle kelebek konmuş bak. Biraz bunlarla Tam dönmüyoruz. 30 kilometre ileriden bu yapacağız. Mustafa hemen hemen ocağı ateşlesin, çabuk çabuk söyle. Evet, alkışlıyorlar bizi. <laughs> Alkışlıyorlar. Geldik. Evet, dönün geri. Dönün geri. <laughs>
Kulaklarım galiba kokuyor.
Evet. Aynen. Kiraz da var. Oh. Evet arkadaşlar.
İnşallah burası değildir.
Kamp alanına geldik. Daha yeni girdik. Açız, bir karnımızı doyuralım, bakacağız. Kamp alanı da değil yani, köy evi gibi bir yer, bahçe işletme yapmışlar. Bakalım, karnımızı doyuralım, gezmeye başlayacağız.
Şimdi geçenlerde benim arabama biri bindi. Ya işte şöyle para yetmiyor da böyle yetmiyor da asgari ücret şöyle de böyle de falan.
Şimdi biz nereye gidiyoruz dedim. Gazaya. Ne yapacağız? Ben kredi kartını yatırıp geleceğim veya işte bir kasa maden suyu getireceğim. Sen de ona benzer bir şey yapacaksın. Neyle gidiyoruz biz? Özel arabayla gidiyoruz. Ben dedim şu kadar benzin parası veriyorum. Şu kadar tamir parası veriyorum. Bak telefonuma bakayım. Elindeki telefon 8-10 bin liralık. Şu kadar telefon parası veriyor. Şu kadar elektrik parası veriyor.
Çıkar telefonunu.
Eskiden bunların hiçbiri yoktu. <laughs> Yetiyor. Olmayan para yetiyordu yani.
Tabii canım.
Şimdi ihtiyaç olarak gördüğümüz çok ekstra var.
Şimdi o kadar para geliyor. İlla benim telefon 540 lira geldi bu ay.
İhtiyaç olarak.
İhtiyaç değil aslında.
Tek benimki.
Evet.
Hanımın ha?
Herkesin öyle artık. Herkes öyle geliyor.
Evet, hanımınki var. Torununki var.
Torununki vardı bak.
He.
Hanımın yetim torunu da var. Tabii.
Tabii 3 telefon yatırıyorum ben. 1000 lira ediyor 3 telefon. Ya 2-3 bin liralık elektrik yatırıyorum.
Yok.
2-3 bin liralık işte gazdır, benzindir, tamirdir onlara gidiyor. Ya şimdi yaşadığın lüks hayatı düşünmüyor. Refah seviyesini düşünmüyor, para yetmiyor diyor. Eskiden adam öyle zevki, sefası, gezmesi, tozması yoktu. İnterneti, televizyonu, radyosu bilmem ne <clears throat> yoktu, bir şeyden haberi yoktu.
Yani.
İşte evde kışlı bir yıllık yiyeceğini de kendi hazırlıyordu. Şikayet eden yoktu. Para veren yok, şikayet eden de yoktu yani o zaman.
Para da yok ortada, takas yok.
Şimdi
Orada para da yok.
Yani özlenecek yer de yok ama.
hı?
Özlenecek yer de yok. Sosyal medya de yok.
Özlenecek yer de yoktu tabii.
Evet.
Şimdi teknoloji bu kadar ilerleme.
Markalık şey de yok.
Evet arkadaşlar, kamp alanına geldik. Karnımızı doyurduk burada. Eşyalarımızı bıraktık. Şimdi kamp alanının sahibi Recep amcaydı değil mi bu?
Recep amca.
Recep amca bize nereye gitmemiz gerektiğini gösterecek. Kendi araçla bize eskortluk yapıyor. Güzel bir yer. Sabah burasını çekeriz. Böyle işletme gibi değil de daha böyle sanki bir akrabanın yanına gelmişin şeyi var. Havası var, güzel. Güzel insanlar. Bak enduro moduna girdi hemen adam. Ayağım ayağa kalkıyor böyle. Bahçesindeki manzaraya bak ya. Şurada kim bilir kimler yaşadı. Neler gördü burası. Acayip bir yer. Evet, koca koca endurolar mı, hero mu? Tam bir deneyim oldu. Oo, şuraya bak.
Çok acayip yerler. Açın enduro modlarını 8 mod falan değiştirin. He, geldik şimdi, ne oldu ha? Geldik. Ne oldu şimdi? Heh, geldik. Ne olacak şimdi? Geldik.
Sabahın ışıklarında uyan, yeni bir gün başlıyor. Yavaşça kalbimde bir hüzün var. Yolculuk uzun, ben yalnız. Adımlarım sessiz ve ağır. Zaman akar, ben durur gibi. Gözlerim uzaklara dalar, hatıralar canlanır. Ben kaybolurum. Yolculuk bitmeyen rüya gibi. Yollarda kaybolan bendim. Bir gün sona erecek mi? Arayış hiç bitmeyecek mi? Anılar yüreğimde iz bırakır, sessizce derinlerde saklanır. Her adım geçmişe bir yol. Umudum var, belki de son. Ay ışığında yürürken geceye bulaşan düşünceler, kalbimde bir ses yankılanır. Gelecek umut dolu bekler. Yolculuk bitmeyen rüya gibi.
Serhat Bey gidebiliriz.
Şimdi Arog filminin çekildiği yere gidiyoruz. Tamamız, devam et. Tamam. Tek tek herhalde. Ben gidiyorum. Yukarı gideceğim bak, dondurmacı var ya yukarıda, oraya gidiyorum. Herkes kendini çeker, adam motoru fotoğraf çekiyor. Gel, bir şey yok, yukarı gel lan. De var lan, kombi düz burası. Gelin. Gel gel. Ova aynen öyle. Lan dümdüz yer, gel şuraya, Allah razı olsun. Nerelerden çıkıyoruz motorlarla.
Motora binerken kısa kol giymeyin.
Doğru diyorsun. <laughs> Filmin çekildiği yerler burası. Daha turistik, herkes bildiği için. Evet Serhat Bey.
Ben şimdi yukarı çıkıyorum abi.
Geleyim mi?
Gel gel. Koş. Koş.
Motorla çıkardık buraya.
Ooo, acı burası güzelmiş.
Oh, ince galiba taban. <laughs> Taban çökmez.
Taban biraz ince yani, sonra fazla basmak lazım. Öteki tarafı dolanalım abi. Çek oraya sen. Şimdi abi burada.
İlk endurucuların <laughs> mekanı burası mı?
Tabii canım. Cem lazım parayı burada indirdi. Güzel yerlerini tavsiye ederim.
Burada kalırız.
Çadır atar içeri.
500'den de kurtulduk. Hadi iyi.
Şimdi abi. Bak burada. Burada şimdi kral oturuyordu böyle abi. Tamam böyle.
<laughs>
Burada ilk avrat. İkinci avrat. Tamam mı? İlk avratın anası babası.
Onların da mekanları var.
Ya çünkü iç güveysi kral.
<laughs>
Tabii.
Oğlum üç güveslik de burada da kurtulamıyorsun lan.
Kralın yok ilk avrat. Tabi burada da bunun ölmesini bekliyor. Şunu alacak. Şurada bir tane.
Sıradan bekliyorsun.
Yazıcı var orada, yazıcı.
Yaz kızım.
Acayip acayip yerler. Ama tarif etmişler, isimler yazmışlar.
Tabii canım bok etmişler. Hala da belediye veya Turizm Bakanlığı buraya sahip çıkmıyor, çok belli. Şuraya bak.
Çöpler.
Şimdi ama bak şunu da kızıyorum. Turizm Bakanlığı buraya sahip çıkmıyor diyoruz ya. Sonra bir sahip çıkıyorlar abi, kol gibi.
Sahip çıkınca da bize sahip çıkmıyorlar.
Evet.
Aa, komşular gelmiş.
Merhaba, merhaba. Yeni mi geldiniz?
Şeye geldik biz S5'te.
Bu apartman...
Buradan mı çıktı?
Kardeşim apartman boşluğunda bir şey koymayın. <laughs>
Burası da beter be.
Alakara uyarırım sizi.
Burası İsmail.
Yok abi her zaman. Şimdi burası Turizm Bakanlığı buraya geliyor abi. Aynı şey gibi Efes Antik Kenti. Ben giremedim abi. Param yetmedi. Giremedim.
Aslında bak çok güzel oymalar falan böyle.
Ama bugün şeye gidiyorsun, ne onun adı?
Güzelmiş de. Biraz
Asya ülkelerine göre abi, Orta Asya'ya. Adam şey yazmış oraya.
güzel.
Turiste şu kadar yerli bedava yazmış.
Özellikle Saymaz Taşı. Yok abi Emre adamlar.
Turistler göre. Ha gel otur, gözünü vereyim.
Geldik ne oldu?
Evet geldik, ne oldu şimdi?
Arkadaş buranın yerlisiymiş. Orada at kiralıyorlar. Bizi gezdiriyor şu an. Motorcu motorcuyu buluruz.